Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. Milli Eğitim Yapbozu. Milli Eğitim Bakanlığı, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adını verdiği bir plan çerçevesinde dört yıl olan zorunlu lise eğitiminin süresini azaltmaya hazırlanıyor. Erdoğan rejiminin yarı resmi yayın organı sayılabilecek Sabah'ta yayınlanan habere göre, on iki yıllık zorunlu eğitimin kısaltılmasıyla lise eğitiminin ilk üç ya da ilk iki yılı zorunlu olacak. on bir veya on ikinci sınıflar üniversiteye hazırlık yılı olarak değerlendirilecek. Bu sınıflara isteyen öğrenciler devam edebilecek. İstemeyen lise diplomasını cebine koyup işine bakacak. Böylece zamanın Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer'den habersiz olarak Erdoğan'ın talimatıyla bir gece yarısı değişikliğiyle hayata geçirilen dört artı dört artı dört yıllık zorunlu eğitim dönemi de geride kalacak. Bu haberi okurken kulaklarımda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi bir yılında toplanan Milli Eğitim Şurası'nda söylediği sözler çınladı. Şuranın açılışında şunları söylemişti. Eğitimle ilgili çalışmalarımızı yapbozdan ziyade eskinin de kazanımlarını koruduğumuz yeni bir inşa ve tekamül süreci olarak görüyoruz. Aynı konuşmasında da bugün değiştirmek istedikleri dört artı dört artı dört yıllık zorunlu eğitim için şunu söylüyordu. dört artı dört artı dört olmak üzere zorunlu eğitimi on iki yıla çıkardık. Evlatlarımıza çok geniş bir yelpazede istedikleri dersleri seçme imkanı getirdik. Bugün artık isteyen her öğrencimiz ülkemizdeki tüm okullarda mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'i öğrenebiliyor. Bu sözlerinin üzerinden sadece dört yıl geçtiğini tekrar hatırlatayım. A K P iktidara geldiğinden beri dokuz Milli Eğitim Bakanı görev yaptı. Göreve her yeni gelen bakan ilk iş kendisinden önce görev yapanın büyük reform diye söz ettiği reformları değiştirdi. Hüseyin Çelik, Erkan Mumcu'nun, Nimet Çubukçu Hüseyin Çelik'in, Ömer Dinçer Nimet Çubukçu'nun, Nabi Avcı Ömer Dinçer'in yaptıklarını bozdu. İsmet Yılmaz, Nabi Avcı'nın yaptıklarını beğenmedi. Ziya Selçuk koltuğunu söz geçiremediği Mahmut Özer'e bıraktı, o da Yusuf Tekin'e devretti. Bazıları daha kısa, bazıları daha uzun ama bakan başına geçen süre ortalama iki buçuk yıl. Bütün bu gel-git trafiği içinde kimse öğrencileri ve velileri düşünmedi. Neredeyse iki yılda bir değişen sınav sistemleri nedeniyle çocuğunu bir üst okulun sınavlarına hazırlamaya çalışan velilerin neler çektiklerini Allah biliyor. Zorunlu eğitimin dört artı dört artı dört yıla çıkarılmasıyla ilgili kanun bir gece yarısı ilgili bakanın Ömer Dinçer haberi ve onayı da olmadan Erdoğan'dan gelen bir talimatla çıkarıldı. Tek dertleri vardı, İmam Hatiplerin ortaokullarını açarak dini eğitime daha küçük yaşta başlanmasını sağlamak.
Bunu açıkça söylemeye de nedense çekindikleri için altmış aylık çocukları zorla okula göndererek eğitimden soğutmak ve eğitim hayatlarını mahvetmek umurlarında olmadı. Şimdi sistem bir kez daha değişiyor. Müfredat da öyle. Bakalım bugünkü bakanın bakanlıktaki ömrü ne kadar olacak? Yerine gelen bunun yaptığı neyi değiştirmeye çalışacak? Yasakçı kafa. A K P Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, Türkiye'de bundan böyle İkinci Dünya Savaşı sırasında gerçekleşen Yahudi soykırımını konu edinen filmlerin gösterilmesinin yasaklanmasını istedi. Meclisteki konuşmasında neden yasak istediğini şöyle açıklıyor. Filistin'le alakalı katliamlar yaşanırken evinize televizyonunuzun düğmesine basıyorsunuz, sabah, öğle, akşam Holocaust'la alakalı bir film görüyorsunuz. Bütün kanallarda bu var. Adını vermeyeceğim. Pek çok platform var. Bu platformların hepsinde de bu filmler gösterilmeye devam ediyor. İsrail'in Gazze'de yaptığı soykırım bitene kadar bu filmlerin gösterilmesini Türkiye'de yasaklamak gerektiğini düşünüyorum. Bu filmler gösterilmemeli. Dünyaya bir taraftan soykırım yapıp bir taraftan da Holocaust'la alakalı ısrarla bu filmlerin gösterilmesine devam edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Belli ki insan A K P'de politika yapınca ilk aklına gelen şey yasaklamak oluyor. Özlem Hanım belki farkında değil ama İkinci Dünya Savaşı'nda Avrupalı Yahudilerin başına gelenlerle bugün Gazze'deki Müslümanların başına gelenler aynı şey. İlkinde soykırım yapanlar Nazilerdi, bugünün soykırımcıları İsrailli faşist dinciler. Katiller arasında bir fark olmadığı gibi başlarına gelenler açısından kurbanlar arasında da bir fark yok. İsrail'le devleti ele geçirmiş ve eninde sonunda seçimi kaybedecek iktidardan gidecek faşistlerle bütün Yahudileri aynı kefeye koymak normal bir bakış olamaz. Nasıl ki bütün Almanları soykırımdan sorumlu tutmuyorsak, bütün İsrailler de soykırım nedeniyle suçlayamayız. Bugün İsrail'de Gazze'deki soykırımı ve etnik temizliği lanetleyen aydınlar, gazeteciler, sokaklarda gösteriler yapan yüz binlerce insan yaşıyor. Yahudi oldukları için Netanyahu rejiminin işlediği suçlara ortak değiller. Özlem Hanım belli ki kendi ideolojik saplantıları nedeniyle bütün Yahudileri aynı sepete doldurmakta bir sakınca görmemiş. Özlem Hanım film yasaklatma hayali kuracağına, Gazze'de yaşananların insanlığın ortak bilincinde yer edebilmesi ve bir daha asla tekrarlanması için neler yapılması gerektiğine kafa yormalıydı. Bakalım bununla ilgili kaç konulu film çekilecek, kaç belgesel yapılacak, kaç roman yazılacak?